Süper Adin kanalında yeniden birlikteyiz. Bugün 8 biti açıyoruz arkadaşlar. Yes. 8 bit ve gelsin. İşte karşınızda 8 bit Victory yazıyor. Durun şöyle bir fotoğrafını çekelim. Diyor ki 8 bit tıpkı iki ayaklı bir oyun makinesinin ne ya, boş ver ya. Allah, okuyamadım o kadar heyecanlı arkadaşlar. Bugün tek karakterimiz 8 bit. Hem 8 bitin açtık yani 8 biti ya 8 biti çıkarttık işte, bir konuşamıyorum ya. 8 biti çıkarttık hem de tek karakterle oyna serimizin devamını çekiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuradan bir gidelim. Şunu biliyorum ki 8 bit çok yavaş bir karakter. O yüzden ne yapacağız bilmiyorum. 8 bit güzel ama çok yavaş işte, dediğim gibi ya. Böyle ben Colt'a benziyorum ama Colt'a benzetiyorum ama tabii ki de 8 bit daha iyi. Ama daha yavaş. Abo ben gittim. Ben gittim. Aa ben gittim, ben gittim. Biliyordum ki zaten. Ölüm geliyorum demez. Aa sen öldün. Sen de öldün. Of, bittik biz bu maç ya. Ne güzel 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 gidiyorduk, olamaz ya. Bak çok güzel gidiyorduk. Dalmam lazım, dalmam lazım, dalmam lazım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Dur bakalım. Hadi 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 hadi. Şuraya gelin, şuraya gelin. Buradan daha fazla vuruluyor. Vur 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 vur. Vur vur. Acıma. Sana daha koruyacağım daha yakına. Hadi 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 hadi. Ölmezsek biz kazandık. Ölmezsek biz kazandık. Ah be. Hadi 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 hadi. Buraya koyacağım. Aha öldü. Ve ölümünü bekleyelim. Aha ölmedi. Ve görüşürüz man. Psiu. Bunu bir tane genelde duymuştum. Neyse arkadaşlar, ilk kazancı ilk artı almadık aslında. İlk kazandığımız savaşı yaptık 8 bitiyle. Şimdi biraz hesaplaşmaya girelim. Hatta çift olmayalım. Görevi boş verin arkadaşlar. Şimdik 8 bit ile tek hesaplaşmaya girelim. 8 bit evet güzel karakter. Çok güzel karakter ama işte yavaşlığı. Yavaşlığıyla dikkat çekiyor. Şöyle bir.
Tamam. Ben şu çocuğa bir dalayım. Arada kaldım ve elim hareket ettirmiyor. Sen bir git, sen bir git, sen bir git, sen bir git. Tamam. Hayır. Heh. Şundan korkulur var ya. Şurayı bir alayım hemen, alayım, alayım, alayım. Tamam aldım. Of. Orada Frank iyi çıktı. Şurada bir tane cin var. Cini alalım bir. Of, arada kaldım. Arada kaldım. Hayır hayır, cin. Cin. Cin öldürdüm. Ya. Ya. <laughs> Ama zaten öleceğimiz belliydi. Ya yürü. <laughs> Hızı var ya gerçekten çok az. Hız gerçekten çok az arkadaşlar. Hiç böyle yani dalga geçilecek gibi değil. Yani çok az. Hatta dalga geçilir. Dalga geçilebilecek derken yani. Arkadaşlar vallahi ya çok az. Nani'den korkulur. Nani'ye gitmeyeceğim bir. Edgar'a sataşalım. Oo, şu Nani'ye bakın. Tekte 340'a indirdi. Bak hareket edemiyorum. Sen bir gel, sen bir gel. Ah, ben ona mı vurdum? Şöyle bir. Hayır hayır hayır. Şöyle şöyle. Ya hadi ya. Hiç yük alamadım ama ben bittim. Ben bittim. Şöyle bir saklanalım. Vallahi ben bir şey yapmadım abi. Vallahi ben bir şey yapmadım abi. Hepsini o yaptı abi. Aha ben aldım onu. Seni de alacağım. Ya. Aa, dondurdu beni. Şuraya girmeyeceğim. Aynen. Şimdi beni gazı iter. Tamam, yükümüz var artık. Of. Bak. Kaybedeceğini anladı. Kaybedeceğini anladı. Çünkü bize karşı kazanamazsınız dostlar. Şöyle bir koruyalım. Aa, ben vurdum ilk.
Şöyle bir tane daha vurayım. Ya. Bana karşı bir şey yapmazsın. Of, onu da aldım. Oo, 2000 falan vurdu. Bir tane vurabildim anca. Ya. Ya biz burada 8 bit 8 bit. Hadi ya. Bak hesaplaşmaya gelince bir şey oluyor ya. Bir şey oluyor tablete, bir şey oluyor. Ya. Özür dilerim kardeşim. Al beni öldür hadi. Gel gel gel. Ulti atarsın ha. Benim ölmemi sağlarsın ha. Gel öldür dedim sana o kadar. Gelecektin. Düzgünce öldürecektin. Direkt ulti atılır mı ya üstüme? Vallahi yok öyle bir şey ya. Neyse hadi, çok güzel karakter. Bakın bakın. Nasıl sinirli. Kızdırmayın küçük enişteyi. Kızdırmayın. Neyse, karakter değiştiremiyorduk değil mi? Olamaz arkadaşlar ya. Gerçekten bu seriye like gelsin lütfen arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Savaş topu süper o. Süper o. Hadi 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 hadi, hadi hızlı. Burada nere? Burası nere? Çok garip. Hayır, benim internetim gidiyor zaten. Hayır ya. İlk golü yedik. İlk golü yedik ve yedik. Ve yedik mi yedik. Aa, top yok. Aa, top yok. Ha. Yedik mi yedik. Gel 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 gel. Gelme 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 gelme. İlk mağlubiyetimizi de aldık. Şimdi bir durun da ben bir internet işi yap. Aa. Arkadaşlar devam ediyoruz. İlk mağlubiyetimizi de aldık. Hayırlısı inşallah. Elmas kapmaca diyelim. Hadi bakalım. Bulunan oyuncular. Hızlı atış sana doğru gelen veya senden uzaklaşmaya çalışan düşmanlara karşı etkilidir. Aynen öyle. Zaten başka bir işe yaramıyor. Şöyle bir gidelim. Ems kendi profilini attı. Şöyle şöyle şöyle. Hayır hayır ya benim karakterim var ya. Gitse süper de. Karakter gitmiyor. Oraya şunu alsanız da. Oraya bir taret koydum. Ah be. Çok iyiler. Ben de sinirleneceğim. Ah, çok sinirliyim şu an.
Hadi şunu al, şunu al, şunu al. Ah be. Şöyle bir tareti koydum. Tamam. Hayır hayır. At, bir şey göster, şey yapmayacağım. Şöyle şöyle şöyle. Hadi hadi. Bak birisini yanımıza çekecek ama kendisi ölecek. Ben bir tane daha taret koyacağım. Ben onu öldürürüm. Ama öldüremiyorum işte. Yoksa bize karşı bir tane Emz. Allah bilir işini. Ne diyeyim yani. Bir tane daha koyarız ki merak etmeyin. Of of of. Hayır. Hayır. Hayır, benim yanıma gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Beyler hayır. Hayır beyler kaçın. Siz kaçın, ben sizi koruyacağım. Sen kaç, sen kaç. Sen orada kal. Sen orada kal, ben seni koruyacağım. Oh be vallahi. Adamsın Emz. Adamsın. Aslında kadınsın, pardon. <laughs> Ay vallahi çok eğlenceliyiz ya. Artı otumuzu da gel. Ya bak durmadan oraya gidiyorum ya vallahi. Kuşatma diyelim, kuşatmayı severiz. Çık ya da dur. Savaş topunda bir kez daha 8 bite şans vereceğim. Hadi bakalım. Hadi bak. Bak Edgar. Edgar zor karakter biliyorum ama imkansız değildir. Hiçbir şey imkansız değildir. Hadi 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 hadi. Bak tam geldiklerini atacağım. Lan! At şunu. At. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim. Özür dilerim. Olamaz. <laughs> Vallahi çok pardon ya. Attılar bile. Aa, top orada kaldı. Top orada kaldı ama gitti. Gitti. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şu an bana bir şeyler deniyor olabilir. Evet ama gitsene. 5, 4, 3, 2, 1. Yok böyle bir şey yok. Abo, aha bittik. Ben ilk başta öyle bir şey yapmasaydım var ya. Aa, top geri geliyor. Top geri geliyor, ne yaptın?
Ya. Tekrar oyna. Ağaç tekrar oyna da çıkmadı. Artık oynama diyor bana oyun. <laughs> Ay. Ya valla benim suçumdu ya valla. Yalan yok. Yalan yok. Al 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 al. Dur. Vuruyorum. Adamsın be. Kralsın. Kralsın. Frank. Vuramazsın diye ben böyle yapıyorum. Kralsın Frank. Frank vursana kardeşim. Adamsın. <laughs> Ha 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 ha. Ne kadar da komik ha ha ha. 30 geldi ve yenisi geldi. Yes. Büyük kutu. Sizce karakter çıkacak mı? Bence çıkmayacak. Ve çıkmadı. Nereden biliyorum? Ha ha. Nereden biliyorum? Bir 8 bite de seviye gelseydi. Dükkanda seviye var mı? Bakayım, 8 bite yok. O sezonun bitmesine bir aydan fazla süre var. Vay vay. Neyse bu kadarlık olsun arkadaşlar. 8 bitle hem 8 biti çıkardık hem de 8 bitle tek karakter oynama serisinin devamını getirdik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.